Bir hüzün şarkısıdır döküldü dudaklardan. Boynu bükük edayla öyle durdum ağladım. Sessizce hıçkırıklar duyuldu sokaklardan. İhanetin yüzünü orada gördüm, ağladım. Her yıldız gökyüzünde ateş böceğim oldu. Buz mavisi bakışlar geldi de beni buldu. Rüzgarın kanadına sevgi çiçeği kondu. Mehtabın ışığında sevda ördüm, ağladım. Gözyaşıyla ıslandı elmacık kemikleri. Cümlelere işlendi duygunun ilmekleri. Ay ışığı altında okundu mimikleri. Sevdanın duvarına yüzüm sürdüm, ağladım.